Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, kutuyla kayma <laughs> oyunu oynuyoruz.
Havuzda bir video. Oynuyoruz.
Yani sanırım ismi buydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım bakalım bakalım.
Wednesday ile çıkmıştım bir tane.
Falan, e,
Wednesday ile çıkartayım mı abla?
Diamond. Nerede Wednesday hani?
Şu.
Yo.
Wednesday.
Aa arkadaşlar yakalayın Wednesday.
Aa! Aa!
Hedef Wednesday. Aa öndekine binmişim.
Ben ben yanlış bilmişim. Aa, ayakta gidiyorum.
Hayır hayır hayır.
Abla ayakta gidiyorum.
Arkadaşlar yukarı çıkmalıyım.
Ben ben de.
Oh. Of arkadaşlar Asya gitti.
Aa, kaldırımdayım. Kaldırımdan yürüyorum.
Hayır. Ya ben Wednesday istiyorum.
Beni bekle. Ya başka bir şeye binek işte.
Arkadaşlar ayakta gidiyorum güle güle. Allah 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 Allah. Ben muhtemelen burada uçarım zaten.
Ben de gidiyorum.
Ah arkadan bana bir şey çarptı.
Esselamu aleyküm.
Ah! <laughs> Arkadaşlar Asya'yı gördünüz mü?
Ters gidiyorum şu an.
Uçarak gidiyor. Tamam şimdi buradan ölmeyi bekleyeceğim çünkü buradan tırmanmaya üşeniyorum.
Aa, yanlışlıkla çık. Allah rızası için bana şey getirin abla.
Aa. Allah'ım ne ya?
Allah'ım neydi günahım? Niye bana şeyimsiz gidiyorum?
Aa, buradan ne kadar hızlı uçuyorlar ya. Güle güle dünya, güle güle güzellik dünyam.
Ben ya bir şunu yapamadık.
Aa.
Abone ol, olup like atmayı unutmayın.
Al.
İzliyorsunuz, boş geçiyorsunuz, kötü yorumlar yapıyorsunuz bu arada.
Aa, Wednesday box.
Beni de bekle.
Ha oley, Wednesday'e bindim.
Ben de.
Arkadaşlar Wednesday'deyim.
Ben de Wednesday'deyim.
Asya sen niye benim arkamdakine binmedin?
Binemedim. Yetişmedim.
Evet arkadaşlar şimdi Asya'ya bakacağım.
Wednesday'i bilenler like'lasın.
Ay çok geldim.
Ah, öldüm.
Ah.
Aa, abla merhaba.
Öldün mü? Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır, arkandayım bak.
Şaka yapıyorsun değil mi dedim zaten. Arkadaşlar bu arada e, e, kafa üstü gidiyorum. Bu arada hızım bayağı bir şey yaptı.
Abla ben sana geldim. O ateşli yerdeyiz.
Aa göremiyorum önümü.
Ah, ben görüyorum.
Arkadaşlar şu an kafayı yedi ekranım.
Yan gidiyorum ben. Wednesday havada bakıyor.
Ekranım kafayı yedi arkadaşlar. Şöyle gözden ee,
Ay çok kötü gidiyorum.
ben nasıl gidiyorum sence?
Ters gidiyorum.
Arkadaşlar hadi tek de sona ulaşalım bir.
Aynen.
Hadi be tek de son be hadi.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi hayır.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Gezelim, görelim, eğlenelim.
Hayır nasıl olur ya? Of, nasıl ölürüm?
Ben hala yaşıyorum.
Aa bunlar kim?
He, bunlar sona ulaşanlar.
Ben hala yaşıyorum.
Spawn Wednesday.
Yaşıyorum.
Asya gel birlikte.
Aa dur dur, son yerdeyim.
Tamam, birlikte gidelim, tamam mı?
Hı, renkli yerdeyim. Son yerdeyim.
Arkadaşlar bu sefer grup box.
Grup box mı? Dur, son yerdeyim.
De bu kutuyu sürmek için grupta olman gerekir.
Geldim.
Öf, tamam be.
Abla yere geldim galiba. Yok, ahtapot yerine geçtim.
Minyon.
Ya atlıyorum, çok sıkıcı. Al, eşekler beni yesin.
Woohoo! Arkadaşlar çok güzel uçuyorum.
Abla birlikte yapalım hadi.
Uçtum bile ben.
Ya hayır.
Hayır, kafa üstü döndüm yine ya.
Atla o zaman, atla o zaman. Panele panele atla o zaman.
Hayır. Gideceğim, başaracağım. Bu ne? Ne yazıyor burada? Oo, hızlı su kayağı gibi bir şey bu. Hayır, uçmayayım, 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 uçmayayım. Evet, böyle devam. Yalnız ben niye ters döndüm ya? Böyle ters gitmeseydim keşke. Ah tamam, düz döndük. Tamam, harika, şanslıyız şu anda. Hayır, önümde bir tane adam var. Çekil önümden.
Bak abla.
Ah, Rainbow. Rainbow Cat'le kayıyor.
Hem de rengarenk bir kuyruğu var.
Hadi. Hadi, hadi koçum, hadi.
Hadi koçum al da ilerle.
Hızlan, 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 hızlan. Bu hız bize yetmez.
kırk dokuz ne? yüze.
Oo, <laughs> bayağı hızlıyım. Evet, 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 evet. İşte bu, işte bu, işte bu.
İşte bu asıl.
Harika.
Abla işte bu asıl.
Devam, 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 devam. Oley. Arkadaşlar galiba sona varacağım.
Ben de varacağım.
Hadi bu sefer yapacağım.
Ateşli yere geldim ben.
Hayır. Hadi, evet, ikinci ateş.
Galiba ben birinci ateşteyim.
Arkadaşlar geldim, son yerdeyim şu anda. Hadi düz gidiyorum bir de.
Son yer değil ki ora.
Hadi be, tüh. Son yer sanmıştım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada bu aşırı eğlenceli bir şey, kaymak çok güzel bu arada yanında. Aa, kedi. <laughs> Hadi hızlan hızlan hadi.
Kedi mi?
Sondasın sondasın.
Abla yeniden dünyaya geliyorsun bir ara.
Hadi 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 hadi. İşte bu, işte bu, işte bu. Hayır, orası ikinci dünya. <laughs> İşte bu arkadaşlar, gidiyoruz.
İkinci ateşliye.
Görüyor. Hadi. Hadi be.
Beni bekleyeceksin değil mi gittiğinde?
Hadi. Hadi hadi hadi, son yerdeyim.
Son yerdesin.
Haydi haydi, şuradan karşıya hopladım mı bitiyor iş. Hadi. Yes be. Arkadaşlar videoda ikinci deneyişimde. Woohoo. Oh yeah.
Ben de geleceğim.
Yes baby.
Beni bekle orada.
Arkadaşlar şimdi Asya'yı bekleme seansı. <laughs> Aa, keşke Asya'dan da video çekseydik. Onun da görüntülerini koyardım ya. Aga be.
Pro dört ile ikiye de abone olun. Like atın.
Gerçi yazınca çıkmıyor ama yapacak bir şey yok.
Aa, son yerdeyim. Hayırlı olsun.
Hadi Asya, burayı da geçtin net. Seni bekliyorum.
Aa, nereye gidiyorsun oğlum? Ay,
Atla şimdi, atla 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 atla.
o kedi ya. Oğlum dedim kediye ya. Bizim kedi de erkek ya.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Bende kıyafetin yok.
Bende de yok. Yine atladı.
Aa, zıplama şeysinden oley.
Ben köpek.
Yuhuu.
Aa, ondan alabiliyor muyuz?
Evet. Ben motor alacağım.
Ben köpek oldum yalnız.
Oo, bu motor çok havalı be.
Ben köpek oldum yalnız.
Oh yeah, motor. Arkadaşlar aa, gidemiyorum.
Ben de uçuyorum.
Neden?
Uçamıyorum.
Aa, arkamda şey olduğu için gidemiyorum.
Ya ben köpeğim.
Arkamda buz çıkıyor. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Normalde bunu sürebiliyor olmam lazım benim.
Ya ben köpek oldum.
Ee, bir sorun var.
Gittim köpek oldum. Sen de ol.
Şurada vistleri sıfırla diyebiliyorsun.
Ama sen de köpek ol. Ama sen de köpek ol.
Oğlum şu köpek olacağım ben. Bu daha tatlıymış.
İyi, ben buyum.
Ee, ben niye farklı köpek oldum ya? Aa, arkadaşlar bu çok tatlı.
Kara köpek, sarı köpek.
Bununla uçacağım. Uhu, arkadaşlar ben dünyanın en yüksek zıplaya... Aa, bu arada bununla bu aynıymış. Bakın. Bunun tipini görün. Bir de karak benimkini görün.
Top yolu mu?
Aynı.
Ana top yolu.
<laughs>
Top yolu.
Top yolu mu? Nerede? Hani?
Bak havaya.
Aa, seninki bende görünmüyor. Uçuyorsun bende.
İşte top yoluyla gidiyoruz.
Bende uçuyorsun.
Sen de alsana.
Aldım.
Bende de sen uçuyorsun.
Arkadaşlar bu arada sürekli ekran, ekrana tıklamak zorundasınız yoksa her şey bitti.
Her şey biter. Her şey çok hoş.
Arkadaşlar kendime yer inşa ediyorum şu anda. Hayır düşme düşme düşme. İşte bu harika, devam. Yükselme evladım.
Aa, ben rainbow top alacağım. Alamadım.
Hayır buradan geçiş yok.
Aa, uçuyorum.
Aa düştüm. Tüh ya.
Uçuyorum.
Uçan halıyla mı?
Aa, bak bana.
Aa harbiden uçuyor kız.
Geri git.
Aa, birisi daha geldi arkadaşlar sanırım. Aa, eh, zıpladım.
Toplalı toplalı toplalı.
Arkadaşlar bazı yerlerden çıkmak için yalnız büyük bir hoplamaya ihtiyaç duyuyorsunuz.
Herkes.
Hayır motor değil, motor değil. Şuraya gel direkt. Arkadaşlar bir ağaca benzettim ben bunu. Siz nelere benzettiniz? Çok garip bir şey oldu bu.
Ne? Abla senin, sen uçuyorsun ben de.
Bende ev var şu an, bildiğiniz ev yapmışım ben. Hayır düşme düşme, işte bu normal git hadi.
Ben sadece gidiyorum.
Hadi lütfen düzgün düzgün düzgün.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Hadi evet işte bu.
Kalp çizeceğim.
Arkadaşlar ve zirveye kadar gelebildim evet sonunda. Ben bunlardan kendime ev yapmayı düşünüyorum.
Ben de kalp yapacağım.
Ne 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 ne.
Bunlar.
Aa, kafayı yiyeceğim.
Abla sen benim toplarıma giriyorsun.
Arkadaşlar sıfırlayamıyorum.
Aynen. Sıfırlanmak istiyorum ben.
Vitesleri sıfırla diyor.
Reset mi çeksek? Reset çekip bir daha gelelim.
Hayır reset çekersek komple gideriz.
İşte.
Başlamak için geri döne basıyordum az kalsın var ya.
Arkadaşlar bakın. Hadi.
Aa uçuyor. Uçmuyor daha.
Uçun. Ya uçuyor dedim.
Yüksek bir yerden atlaman lazım.
Vallahi mı?
<laughs> Bence öyle yapman lazım.
Aa, uçtum. Bakın.
<laughs> Koş koş koş, yetişmemiz lazım. Ama gidemiyorum ben bundan. Sebep ne?
Aa bu şu an. Hayır. Hayır. Az daha geri en arkaya gidiyordum ben.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ev yapma yolundayım. Ni no ni no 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 gıy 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 gıy.
Top yoluyla gidiyor, gitmek çok güzel.
Şu an sen de ben uçuyorum değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben burayı kendime ev yapacağım. Çeviririm şöyle.
Abla ben saçma spin attırdıklarıyla.
Spin mi?
Şu an en havaya çıkıp uçacağım. Abla bak uçuyorum değil mi?
Arkadaşlar tamam buraları dolduralım.
Uçuyor muyum?
Hop.
Bak en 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 çıkacağım, uçacağım. Abla bak uçuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Asya'yı göremiyorum, siz?
Uçuyor, uçamadım ya, en havada uçamadım.
Lay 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 lay. Aa düşmeyeyim. Oh tamam. Hani böyle devam işte bu. Düzgün git. Düzgün git olur. Hadi küçük köpüş. Başarabilirsin. Uh, uh, son anda. Arkadaşlar video ne ara on bir dakika oldu ya. Ben hiç fark etmedim.
Bu video çok kısa oldu ve çok saçma oldu.
<laughs> Bence çok saçma değil.
Başka bir kanalda izledim bunu.
Eh, tamam.
Yapamıyorlar da. Uçuyorum hem de en havalarda.
Göremiyorum ben.
Bak yukarılara.
Aa arkadaşlar. Asya'yı görüyor musunuz?
Top yoluyla önce çık.
Koş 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 koş.
Sonra da o ağaç.
Bu arada o nereden aldın?
Abla ne kadar almalı.
Sen nereden aldın onu?
Şurada var. Bak şurada.
Ya gökkuşağı mı?
Bak şurada var. Bak burada var.
Ay, gördüm be. Tamam bağırıp durma. Arkadaşlar önce bir hoplaya zıplaya gidelim. Aa arkadaşlar bak bu top yoluyla karşı tarafa da yol yapıp.
Aa uçuyor ablam. Aa yeniden sıfırladım yanlışlıkla, geri gelmek zorundayım oraya.
Yo uçmuyorum. Zort.
Reset çekeyim gelmişken. Şu at, e, köpekten kurtulayım.
Aa ben köpeğe bürünmüşüm resmen. Ben bildiğin köpek olmuşum.
Zaten köpekten. Şaka yaptım şaka.
Aa kafa vurdum.
Hacı Hacı Cavcav.
Aa! Boşuna mı tırmandım ben oraya kadar ya?
Şimdi he suratla geliyorum.
Üf.
Çok hızlıyız.
Arkadaşlar yukarı çıkacağım.
Hadi oğlum.
Buradan top yoluyla kendime bir şey daha yapacağım. Yan tarafa geçiş yapacağım. Muhtemelen ben yan taraftan bu tarafa geçerim çünkü çok zor ya.
Abla yanına gelmeyi deniyorum.
Deneme.
Tekrardan.
Deneme, deneme, deneme.
Yanlışlıkla reset yaptım.
Tamam çık devam evet.
Ben niye çıplak duruyorum?
<laughs> Ne bileyim ben.
Aslında karakterim mükemmel benim. Bu oyunun hatası.
Arkadaşlar atma. Arkadaşları kazıklıyorsun şu an ama ya.
Hayır, mükemmeldi gerçekten. Bilirler diğer eski videolardan.
Arkadaşlar biraz kötü oldu <laughs> evet bu yol ama yapacak bir şey yok. Artık böyle çıkar gezeriz.
Geri geliyorum abla yanına.
Ya hadi gel göreyim. Arkadaşlar e, ben de oyunun eğlencesi çıksın diye şimdi sıfırlayacağım, bir daha kayacağız. Muhtemelen ben burayı bir beş altı saniye içinde bitiririm.
Rainbow, Rainbow yere gel.
Ya kafayı yiyeceğim şimdi. Sen niye motor hareket etmiyorsun?
Ben şu an ha bir tıkla geliyorum. Ha yapıyoruz.
Um, ah, uyuyacağım şimdi.
Oyun çok sıkıcıymış.
Hayır onun için değil.
Öldüm yine. Abla başka bir oyun oynayak mı?
Reset çekelim. Aa arkadaşlar reset çekince niye uçtum ben?
Abla başka bir oyuna girelim mi?
Hayır ben iyiyim.
Dur abla, birlikte bineceğiz.
Tamam.
Süper, şunu açtım işte. Aa, gidiyorum.
Gel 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 gel.
Arkaya bindim.
Tamam, arkamda Asya.
Arkamdakine.
Arkamda Asya. Önünde Beren. Asya haya, hala kayamadı. Yavaşlayayım biraz ya. Asya'yı beklemek istiyorum. Asya şu anda arkamdadır. Ben direkt... Aa, düz döndüm. <laughs>
Ben de. Abla geldim, dur.
Aa, Asya arkamda görüyorum.
Ben de seni görüyorum. Ben kör değilim.
Allah. Asya şimdi benim önüme geçecek yalnız.
Yok.
Yo, bayağı gerimdeymiş.
İşte geliyor.
<laughs>
Asya.
Evet arkadaşlar, hızımızı alalım şöyle bir.
Hayır, benim kızımı al. Abla ya, beni bekleme. Bakın. Aklıma reklam takıldı.
Senin de mi?
Aa!
Aa, burası niye hızlandırıyor bu kadar ya?
Aa!
Bu kadar hızlanmamalı.
Ben yürüyerek gelmek zorundayım çünkü babam gitti.
<laughs> Çok hızlısın sen. Öyle devam etseydin.
Abla ben sona ulaşıyorum.
<laughs> Arkadaşlar Asya'yı şu an görmeniz lazım. Benden daha ileride gidiyor.
Hayır, geri git, yürü yürü yürü. Allah. Allah'ım sen bana sabır ver.
Aa, arkadaşlar Asya benden daha ileride gidiyor.
Zortladı.
Gidiyordu, öldü. Evet Asya'nın bunun hakkında ne söylemek istersin?
Allah rahmeti Allah rahmet eylesin kendime.
Evet arkadaşlar, laflarını duydunuz, bu kadarmış. Kendisi ölse demek ki bunları diyecek. <laughs> Allahu Ekber.
Rainbow kız.
Allah, gidiyoruz.
Bu köpek.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi başarırsın.
Neredesin sen şu an?
Uuu. Ben şu an son kısımdayım.
Ölüyorum ben. Abla başka bir Abla başka bir video çekelim.
Arkadaşlar ben burayı tamamlıyorum be. Bekle videonun bitmesine. Hayır hayır, atla atla. Oh, ölüyordum.
Yürüyerek gideceğim. Bakalım ne zaman gideceğim ben.
Ben vardım bile şeye.
Ben yürüyerek geleceğim. Nasıl başaracağım bilmiyorum.
Arkadaşlar Asya yine bir şeye sinirlendi galiba.
Hiç hızlanmıyor. Benim yürümem mi lazım? A few moments later.
Susar mısın lütfen? Arkadaşlar şu tarafa koş. Tamam, araba sesi çıkartmayayım. Hop, tüh be, yetişemedim.
Ya çok kötüyüm.
Arkadaşlar bu arada e, size Minecraft
Abla başka bir şey girek ya ben sana.
ne?
Başka bir şey o çekek. Çektik.
Arkadaşlar ha, bu arada e, ne diyordum? Minecraft'ta parkur videosu çekebilirim. Kendim bir parkur hazırlayıp basit bir kolay parkur.
Kesin yapamayacağım.
Minecraft'ta da param yetmiyor ne yazık ki. Çok pahalı çünkü.
Peheleyi.
Size Allah! Allah!
Ben reklam yaparak.
Ee, <laughs> arkadaşlar. Evet, oyunum gitti. Neredeyim ben ya? Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Güle güle, üzgünüm ha.